Hepinize yeni bir pubg Mobile videosundan merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden sandık açılımına devam ediyoruz. Biliyorsunuz ki dün sizlere bir soru sormuştum ve hani sandık açılımına miniden mi devam edelim, M416'dan mı dedim ve siz de mini'yi seçtiniz. Büyük ihtimalle o çıkan materyallerden sonra dediniz ki bence mini'yi açmak daha mantıklı. Çünkü miniden sürekli olarak materyal geliyor. Olabilir, bakalım şimdi sizinle birlikte deneyeceğiz. Eğer çıkarsa çok tatlı olur. AVM'nin ölüm mesajı için iki tane materyal lazım bize. Siz de bu arada aşağıdan videomuza like bırakarak destek olabilirsiniz. Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz de abone olup bildirimleri açarak daha fazla bu türdeki videoları kaçırmadan izleyebilirsiniz. O zaman hızlı bir şekilde sandığımıza buradan gelelim. AVM diyorum, bir an AVM dedim. Mini sandığımıza gelelim. O zaman bir tane onlumuzu direkt bastım miniye. İnşallah buradan iki materyalden fazla alırız. Fazla alırsak da diğer silahlara yavaştan harcarız diye düşünüyorum. Ay senin smoke desenine. Sal beni sal. Zaten 4 tane de şundan çıkarttıydık. Şu muydu? Şuydu. Herhalde aynen. Şundan kafasından çıkarttık. Bir onu daha bastım abi. Bu arada videoyu like atmayı unutursan bir like'ını alırım. Teşekkürler. Gelir mi? Gelmedi. Tamam, sıkıntı yok. Royal Pass'ta da 36 levele ulaştık bu arada. Bir onu daha bastım. Sıkıntı yok. Sakin ol. Sakin ol. Halledeceğiz. Halledeceğiz. Böyle oyun bir sessizleşti sanki, yani o smoke'tan sonra ne? Gerek var mı diyor sanki. Okey, eyvallah. Sen var ya adamın dibisin bak. Sayede 8 materyal oldu ve Royal Pass'ta 37 level olduk. Son bir materyal. Evet, o son bir materyalden sonra artık AVM'mizin ölüm mesajı olacak ve daha fazla çıkarsa da diğer silahları harcayabileceğiz ki bence bu gayet güzel olacak. Gelir mi? Ay ya ben çantayı ne yapayım? Bak burada materyal var, şey var. Dur bekle, bunu harcamayacağım. 2 tane olsun öyle açacağım. Bir onu daha bastım. Çanta çıktı. Okey, kullanırız bak, sıkıntı yok. Ama bizim için şu an önemli olan materyal. Ay lan sal beni sal. Bak abi 5 tane oldu ya. Git abicim canım benim, git buradan çık ya. Lan 5 tane ne? Ne yapacağım ben o kadar? Bas. 5 tane verdi bak. 5 5. Yuh kanka. Tamam. Sıkıntı yok. Royal Pass'ta da 38 olduk. Eyvallah. Bir onu daha bastım. Ya pembe geliyor böyle. Eyvallah, güzel. Baş veriyor. Materyal ver. Mini ver. Mini verdi. Ay kıyafeti biz çıkartmadık mı? Çıkartmamışız.
Var ya oyun, sen adamın dibisin. Şu an AVM'nin ölüm mesajını açmış bulunmaktayız bu arada. Ciddi söylüyorum. De ben bu kıyafeti 2 kere çıkarmıştım dedim, ben bunu çıkarttıydım. 2 tane olmuş. Abicim teşekkürler teşekkürler. 39 level olduk. Bir onu daha bastım. Yalnız bir şey diyeyim mi? Güzel materyal geliyor ha. Hep senin sayende. Sen bu videoya like attın ya, o yüzden. 5 boya verdi bu arada. Yuh. Bir onu daha bastım. Ondan sonra o sandığın ikisini birden açacağım. Hadi. Yaparsın. Yemedi. Tamam, okey. Royal Pass'ta da 40 level olduk abi. Şimdi şuradan verdim bir mini. Ay boyana tüküreyim. Malzeme ver. Adam. Tamam. 10 malzememiz oldu değil mi şu an? Evet, 10 malzeme oldu. Bir onu daha bastım abi. Gayet güzel 10 malzememiz oldu. O bayağı iyi oldu. Artık AVM'nin ölüm mesajını sonunda açacağız. Bu arada Soft Twins abone oldu. Teşekkür ederim. Eyvallah. Videodayken abone olduğu için ismi çıktı. Bir onu daha bastım. Geldin mi? Hadi. Yok, yemedi. Tamam. Şimdi birazcık bir sakinleşelim. Laboratuvarcığımıza geliyoruz abi. Buradan istersek bunun da ölüm mesajını açabiliriz ama gerek yok. Hani bu M416'yı bu arada ölüm duyurusuna kadar da açabiliriz ama bence açıkçası gerek yok. Hani maskaraya o kadar basmışsın. Zahmet etmişsin. Eziyet çekmişsin. Bence hani bir daha basmaya da gerek yok. Şimdi bizim için önemli olan şey bu AVM. Bastım abi, öldürme efekti. Şöyle gelişmiş suretine de bastım. Ve ölüm duyurusu da hayırlı uğurlu olsun. Artık AVM'mizin ölüm duyurusu var. Daha fazlası sıkar. Yani o kadar yok bizde. Taze bitti. Şu an kaç materyal kaldı? Bir materyalim kalmış bu arada. Onda da istersem hani bunun öldürme efektini açabiliyorum. Ya da başka ne yapabilirim? Bunun gelişmiş sureti açılıyor. Bunun öldürme efekti açılıyor. Bakalım en son kalan şeye göre, malzemeye göre bir şeyler yaparız. Belki de bir vektörün ölüm mesajını açabilecek kadar materyalimiz olur ya da mininin. Ona göre bakarız, ayarlarız onu. Bastım abi onu da. Ya bir materyal daha verdi oğlum. Bir şey diyeyim, bu mini sandığı baya güzel, benim hoşuma gitti ha. Bak böyle sürekli materyal veriyor. Harbi güzel lan, hoşuma gitti. Bir de mini verdi. Abi 4 malzemem oldu. Bir daha 9 olursa Scar'ın da şeyini açarız ha. Bu arada diyeceğim de o kadar da çıkmaz herhalde. İmkansız, 5K UC'ye 9 tane yapmamız çok zor. Ama olabilir yani hani.
Yok. Ay çantana. Ya beni bir sal ya. Beni bir sal git hayatımdan ya. Verdin mi şuradan? Ay 20 boyana tükürüyorum. Neyse. Tamam, sıkıntı yok. Bastım abi bir 540 daha. Sakin olun. Sakin olun. Heyecan yok. Heyecan yok abi. Sakin ol. Tamam, baş çıktı. Birazcık nazar değer gibi olduk oyuna ya. Hani veriyor veriyor falan derken artık vermedi. Yeter dedi oyun. Ferdi beni sal dedi. Bak o kadar şey verdim dedi. Ama bir şey diyeyim mi? Harbi miniden iyi malzeme aldık. Ama gitmeden bir tanecik daha versen. Bak 2500 UC'm kaldı. Bir tane daha. Çok tatlı olabilir ya. Bir tane daha 60 UC'lik basacağım. Değişiklik olsun. Belki verir, belli mi olur? Yani hiç belli olmaz. Yok, yemedi. Tamam. Bir tane onlu bastım. De bu arada eğer ki hala like bırakmadıysanız aşağıdan like bırakarak destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Bir şey diyeceğim. 148 tane klasik sandık kuponumuz oldu. Bence şuradan şu klasik sandığı bir açalım abi, 14 taneyi. Belki uğursuzluk vardır, gider. Yani belki de. Şimdi mesela buradan düşsene bir de buz diyarı çıktığını. Vay anasını. Buz diyarı çıkarsa bu arada üzülürüm ha. Can kurtaran kaskı bende yokmuş. O da çıktı. Okey, güzel. Şuradan şunları da açayım hızlı bir şekilde. Geç dedim. Şöyle geç açayım. 2 3 4. Hop, tamam. Geçimizi kapattık. Royal Pass'ta da 45 level olduk abi. Royal Pass'ta ne oldu öyle? Mutant deseni geldi bir tane de. Okey, eyvallah eyvallah, sağ olasın. Şöyle hemen hızlı bir şekilde sandığımıza geri döndüm. Ve mini sandığımıza bir onu daha bastım. Gelir mi? Gelebilir. Gelmeyebilir. Hadi bir materyal daha. Hadi bizi kırma be. Verdim bir tane daha. Bak bir materyal daha var. Hadi bizi buradan mutlu gönder. Mutlu mesut gönder. Verdim bence. Bence oyun artık yeter dedi. Ferdi beni sal dedi. Bak harbi diyorum. Bak oyunu tükettik abi. Sonuna kadar tükettik yani. O zaman şey yapalım abi. Şöyle bir tane hadi onlu sizin için mumya bastım. Tamam mı bak. Sizin için bastım bunu. Gelirse senin için. Gelmezse de canın sağ olsun. Dikenli kask çıktı ya la. He? Ne? Sen şaka yapıyorsun değil mi? Harbi harbi dikenli kask çıktı.
O nasıl oldu abi öyle? Kendi kask. Yok yemedi artık, yeter Ferdi dedi. Valla oyun yemedi yani. Bir onu daha bastım sorundu, başka hocam kalmadı. Oğlum dikenli kask çıktı şaka maka. Harbi. Büyücü şapkası verdi. Aa büyücü. Hadi tek attım bak. Tek attım, seyret. Evet, mumyaya tek attım. Mumya. Yok yemedi. Dedi Ferdi'cim sakin ol, tamam o kadar sana güzellik yaptık ama o kadar da değil dedi yani oyun. Yeter tamam. Bugünü tükettin dedi yani. Sal beni dedi. Bitti. Bu arada 40 UC'ye daha geldi. Dur bir daha basacağım. Bak şimdi. Dıt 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 dıt. Geldi. Seyret. Seyret öğren. Geldi. Yok yemiyor. Dedi Ferdi'cim yeter. Bak o kadar şey yaptık yardım. Ama bir şey diyeyim mi? Harbi çok güzel şey kastık ha. Şu an kaç tane benim? Şu an benim 4 tane şeyim var. Malzemem var. 150 de boyam var. Şimdi ben bunu ne yapabilirim? Bak şimdi. Scar'a harcasam sadece şey yapabiliyorum. Öldürme efektini açabiliyorum. Fazlası olmuyor. Yani öldürme efekti oluyor o kadar. Bunların son görünüşüne gerek yok. Yani Uzi'nin bir ölüm mesajı açılabilir bence diye düşünüyorum. Yani bence mantıklısı o olur. Ne diyorsunuz? Bence Uzi'nin ölüm mesajını artık açalım. Çünkü zaten modlarda yukarıdan aşağı düşünce elimizde otomatik bir Uzi oluyor ya. Hani o yüzden bence bir Uzi'miz olabilir. Ya da ne bileyim başka bir şey de bulamadım ben. Hani mini desenin desen güzel eyvallah ama ben mini desenini o kadar çok kullanmıyorum. Ama en azından artık bir yükseltebilirimiz var. AVM'nin ölüm mesajını açtık, gayet güzel oldu. Thompson'ın da var zaten. Yani iki materyal daha olsa 1 Nisan açabiliyormuşuz ama yani ben buna uğraşacağım açıkçası AVM'nin ölüm mesajını açmayı tercih ettim ve gayet güzel oldu bence diye düşünüyorum. O zaman abi bir gelişmiş suretimizde ölüm duyurumuz var ya. Evet artık Uzi'nin de ölüm mesajı oldu. Şimdi ben de bir tane materyal kaldı ama gel gör ki 7 tane boya eksiğim var. Bu da artık burada damızlık olarak dursun yani, bir tane materyal. İleride belki kullanırız. Yani bence gayet güzel bir sandık açılımı oldu diye düşünüyorum. Artık hem AVM'mizin bir ölüm mesajı oldu. Yani ve abi dikenli kask çıkarttım yani.
Vay anasını, ne diyeyim bilmiyorum. Çanta deseni de çıkarttık yeni falan ama. Yani çanta deseni bence bizim şu daha güzel ya. Şu da güzel de. Şu daha güzel şimdi. Yani neyse. Yani iyi seyirler dilerim. İyi ki de izlediğim video. Teşekkür ederim. Ben de bu kadardı. Bu arada bir şey diyeceğim. Şimdi siz unuttunuz sanacaksınız. Ama ben unutmadım. Burada UC harcayınca verilen ödüller vardı. Şunları da şöyle alayım da. Yani lazım olur. Belli mi olur? Geçen şey vardı burada. UC yüklemelere karşı UC veriyorlardı. O bitmiş sanırım. Aynen o bitmiş. Neyse bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video beğenmişsindir. Kendine iyi bak. Hoşça kal. Bir sonraki PUBG videomda görüşmek üzere. Kaçıyorum. Bay bay.